Sonunda kamp ateşini yak- yakmayı başardık.
Evet, biraz uğraştık ama başardık.
Buraya gelmekle çok iyi yaptık.
Daha önce kamp yaptın mı?
Evet, birkaç defa gelmiştik ailemle.
Ben ilk defa kamp yapıyorum.
Doğa bizlere birçok imkan sunmakta.
Doğal güzellikler insana huzur veriyor.
Sosyal dersinde doğal varlıklar ve beşeri varlıklar diye bir konu vardı. Hatırlıyor musun?
Evet, hatırlıyorum. Çok eğlenceli bir konuydu.
Doğal varlıklar neydi?
Bazı faktörlere bağlı olarak doğal yollarla oluşan yapılara denilmekteydi.
Doğal varlıklar nelerdir?
Göl, dağ, ova, deniz, orman, vadi, ırmak, okyanus gibi unsurlardır.
Peki beşeri varlıklar neydi?
Beşeri varlıklar da insanlar tarafından yapılan ya da insan özgü olan tüm unsurları ifade eder.
Beşeri varlıklar nelerdir?
Müze, türbe, antik kent, bedesten, kale, cami, çeşme gibi unsurlardır.
Çok iyi oldu, bilgilerimizi hatırladık.
Evet, çok iyi oldu.
Çok uykum geldi. Şimdi uyuyalım mı?
Olur, yarın sabah erken kalkar yürüyüşe çıkarız.
Hadi sana iyi geceler.
İyi geceler, sabah görüşürüz.